Tekrar merhaba. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. T B M M Başkanlık Divanı'nı konuştuk. Dedik ki eskiden sorular şöyle gelebiliyordu. Aşağıdakilerden hangisi T B M M Başkanlık Divanı üyeleri arasında yer alır veya almaz, hangisi değildir ve direkt bu dört başlığın arasına herhangi bir şey koyduklarında soru tipi olabiliyordu. Ama şimdi sorular daha detaylı olabiliyor. Nasıl daha detaylı? Aşağıdakilerden hangisi T B M M Başkanlık Divanı'nda olmasına rağmen T B M M Başkanlık Divanı'nda oy kullanamaz? Bunu net bilmemiz lazım. T B M M Başkanı asla ve asla hiçbir oturumda oy kullanamaz. Başkan vekilleri o yürüttükleri oturumda oy kul yani başkanlık ettikleri, yürüttüğü, yönettiği oturumda oy kullanamaz ama yönetmediği oturumda ise oy kullanabilir. Geldik T B M M'nin bilgi edinme ve denetim yolları. Aşağıdakilerden hangisi T B M M'nin bilgi edinme ve denetim yolları arasındadır derse dört başlığımız var. Yazılı soru, genel görüşme, meclis araştırması ve meclis soruşturması. Peki artık soru bu kadar kolay gelebiliyor mu? Bilemiyoruz. Normalde eskiden direkt yani çıkmış sorularda var. Hangisi T B M M'nin bilgi edinme e, yollarından biridir? Yani denetim yollarından biridir veya değildir diyebiliyordu. Tekrar sorabilir mi? Evet. Yani bunu bilmemiz lazım. Ama daha detaylı geliyor mu? Evet. Yazılı soru nedir? Yazılı soru yazılı olarak en geç on beş gün içinde cevaplanmak üzere milletvekillerinin Cumhurbaşkanı ya da e, Cumhurbaşkanı yardımcıları pardon Cumhurbaşkanı yardımcıları veya bakanlara sordukları sorulardır. Milletvekillerinin herhangi bir konuyla ilgili sadece Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlara yönelttikleri sorulardır. Bunu yazılı olarak yapıyorlar. Peki bunu cevaplamak zorunda mı bu ilgili kişiler? Yani normalde yönetilen bir soruya cevap vermeleri lazım. Ama zorunda mı? Hayır, değil. O soruyu cevapsız bırakabilir mi? Evet. Ve genelde de oluyor. Yani milletvekilleri bakanları zorluyor. Soruyorum şunu gelsin cevap versin. İşte Cumhurbaşkanı yardımcısı şuna cevap versin. Verebilir mi? Normalde vermesi lazım. Ama vermeme hakkı var mı? Evet, soruyu yanıtsız da bırakabilir. Geldik genel görüşme. Toplumu ve devlet faaliyetlerini ilgilendiren belli bir konunun T B M M Genel Kurulu'nda görüşülmesi. Bu genelde gündeme geliyor. Yani ekonomik bir sebep oluyor, T B M M genel gündeminde konuşuluyor ya da e, bir suç olayında T B M M Genel Kurulu'nda konuşuluyor. Herhangi bir ülkede olan herhangi bir durum T B M M genel gündemine de oturmuş olabiliyor. Burada genel görüşme yapıldığında ne deniliyor? Genel adı üstünde zaten genel görüşme, T B M M'de yapılan genel bir görüşme.
Geldik meclis araştırması. Şimdi yazılı soruyla genel görüşmenin çok da hani bir yaptırımı yok. Ama meclis araştırması ve meclis soruşturması önemli. Çünkü bunların belirli bir yaptırımı, müeyyidesi var. Geldik meclis araştırması ne demek? Belirli bir konuda bilgi edinmek için yapılan incelemelerdir. Şimdi birçok konuda meclis araştırması yapıldı. Soma olayından tutun da e, en basiti iki bin yirmi birdeydi galiba. E, hani sizi ilgilendirdiği bir konu olduğu için söylüyorum. Hayır, meclis araştırması o başka bir şeydi gerçi. E, diyelim Allah korusun meclis gündeminde herhangi ne olabilir? E, çocuk istismarından tutun da sağlıkçılara yapılan e, sal- işte e, saldırılara vesaire birçok şey e, meclis araştırması konusu olabilir. Özellikle e, hiç unutmuyorum, Soma olayında e, dediler ki meclis araştırması yapılsın. Belirli bir komisyon kuruldu. Zaten birazdan onu konuşacağız, nasıl kurulduğunu, nasıl işlendiğini. Komisyon kurulsun ve gitsin orada araştırma yapılsın. Araştırmayı da nasıl yapacak kendisi? Yani milletvekillerinin kendisi yapmıyor. Onlara bu hak tanınıyor. Bir komisyon yapılıyor. Onlar bunu denetliyor. Bunun e, e, takibatını yapıyorlar. Ama o konuyla ilgili uzman, hekim ne gerekiyorsa hepsi zaten belirli kurum ve kuruluşlar yardımcı oluyor, yapıyorlar. İşte belirli bir konuda diyor ki meclis araştırması yapsın arkadaş. Evet, meclis araştırması yapılacaksa komisyon kurulacak. O komisyon bunu takip edecek. Günlerce, aylarca belirli kurumlara başvurulacak. Gerekli iş incelemeler yapılacak. Yani daha bir de işin en önemlisi normalde yapılsa da bu e, gündeme geldiğinde konuşuluyor ya, haliyle daha detaylı ve daha farklı oluyor. Artık elimizde öyle bir güç var ki bazen farkında olamadan öyle bir ses yaratıyor. Ya e, bu belirli ceza davalarında da oluyor mesela. İşte bir tane şey vardı, asker vardı. Bir kadının, bir kızın al- özgürlüğünden alıkoyulması, ismini şu an hatırlamıyorum. İşte tecavüzü vesaire bir sürü şey yapılmıştı. Normalde adam aldılar, ifadesini aldılar, bıraktılar. Ama Twitter'da öyle bir yankı uyandı ki yani nasıl e, mesajlar var, şunlar var, bunlar var. Tamam, kızın yaşı belirli bir durumda olsa dahi kız arkadaşına gönder mesaj göndermiş, beni bırakmıyor, etmiyor. Günlerce özgürlüğünden alıp konuluyor. İstemediği şekilde cinsel istismara maruz kalıyor vesaire vesaire bir sürü şey oluyor.
E, bunun üzerinde o kadar çok gündeme geldi. Adamı hemen tutukladılar ve çok e, e, farklı yerlere gidebildi. Yani böyle ses çıkarınca bazı durumlarda daha detaylı incelemeler yapılıyor ya da belirli kişiler artık siyaset olabilir, işte e, yargı mensupları olabilir. İşi el atınca e, daha detaylı olabilir. Meclis araştırması zaten kendi içinde belirli bir inceleme yapıyor. Uzman kişiler vesaire ama gündeme gelmesi konusunda da önemli. Meclis soruşturması, bak meclis araştırması da belirli bir yaptırımı var ama meclis soruşturması bakalım ne oluyor? Birilerinin canı yanabiliyor burada. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar hakkında yapılan soruşturmalardır e, meclis soruşturması. T B M üyelerinin e, şimdi meclis soruşturmasının içeriğini ayrıca konuşacağız. Nasıl yapıldığını, denetiminin nasıl olduğunu ama hani şunu bilmeniz lazım. E, dört tane başlıkta T B M'nin bilgi edinme ve denetim yolları konuşulabilir. Yazılı soru, genel görüşme, meclis araştırması ve meclis soruşturması. Bunların yaptırımı hangisinde ağır derseniz ya da ağırlığı hangisinde var derseniz meclis araştırması ve meclis soruşturması diğerlerinden daha ağır basıyor. Geldik T B M üyelerinin ödenek ve yollukları nasıl oluyor? Yolluk işte onların e, seçildikten sonra gideceği, yerleşeceği yer vesaire hesaplanıyor. Ona göre belirli maaşı önceden ödenebiliyor. Ondan onun dışında da ödenek dediğimizde zaten maaşları oluyor. Milletvekillerinin maaşları e, e, ödenekleri yani maaşları ve yollukları e, kanunla düzenlenir. Peki kanunları kim yapıyor? T B M üyeleri, T B M yapıyor. T B M üyelerinin oyuyla yapılıyor. Yani tümevarımla gidersek ne oluyor? Milletvekilleri kendi maaşlarını kendileri belirliyor. Bunu neyle yapıyorlar? Kanunla. Ödenek ve yolluklarının en fazla üç aylığı önceden ödenir. Neden? Çünkü kişi taşınacak, hele ki vekil isen, örnek veriyorum, Ağrı'dan adam seçildi, Ankara'ya taşınacak. Belirli bir gideri olacak. Ankara'ya taşınınca da gidip işte Mamak'ta bir gecekonduya yerleşmeyecek, değil mi? Milletvekili seçildi. Belirli bir yere yerleşmesi lazım. Ee, bir harcaması olacak. Yani ödenek ve yollukları e, en fazla üç aylık önceden onlara ödenebilir. Milletvekili maaşları en yüksek devlet memurunun aldığı maaşı geçemez. Yani en yüksek devlet memuru maaşı kim? Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanı oluyor.
Geldik meclis soruşturması. Şurada konuştuk ya, meclis soruşturmasının içeriğini açacağız diye. Meclis soruşturması nasıl ve ne şekilde oluyor ona bakacağız. Meclis soruşturması Cumhurbaşkanı yardımcıları veya bakanlar hakkında herhangi bir suç işledikleri iddiasıyla soruşturma açılmasının talebi nasıl yapılır? Birincisi teklif yapılır. Yani teklif meclis üye tam sayısının salt çoğunluğu. Düşün, o kadar basit bir şey değil. Aslında bana sorarsanız tabii ki yapboz tahtası gibi her kalkan kişi meclis soruşturması yapılalım deyip de gündeme almaması gerekirdi. Ama bir kişinin yargılanması da bu kadar fazla e, kişinin bir araya gelmesi o kadar e, çetrefilli olmamalıydı. Ama burada diyor ki tamam, onlar da insan, onlar da hata yapabilir. İşte Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar hakkında konuşuyoruz, yapabilir ama o kadar zorluyorlar ki bunların soruşturulması. Mesela sadece teklifin verebilmesi için meclis üye tam sayısını salt çoğunluğu, yani üç yüz bir vekilin bir araya gelmesi ve o kişi sadece teklifini yapılması için üç yüz bir milletvekilinin bir araya gelmesi lazım. Diyelim teklif yapıldı. Bir ay içinde T B M M'de görüşülür. Meclis başkanı bir ay içinde bunu T B M M'de görüşe açar. Kabul edilebilmesi için T B M üye tam sayısının üç bölü beşi, yani üç yüz altmış vekilin evet demesi lazım. Bak, meclise bir teklif gidecek, üç yüz bir vekilin bir araya gelmesi lazım. Bu bir ay içinde mecliste görüşülüp sunulacak. Kabul edilebilmesi için meclis üye tam sayısının üç bölü beş, yani üç yüz altmış milletvekilinin bir araya gelip evet bu meclis araştırması yapılsın diye teklifin kabulü. Diyelim kabul edildi. üç yüz altmış milletvekili bir araya geldi ve dedi ki bu Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da bakanın suçlu olabilme ihtimali var. Evet, kabul ediyoruz. Meclis e, soruşturması yapılsın dedi. Ne, ne olacak? Bu karar çıktıktan sonra on beş kişiden oluşan bir komisyon kurulur. O komisyonun kendisi kalkıp yargılama yapmaz. Yani der ki işte, örnek veriyorum, yolsuzluktan ya da işte o meslekle bağdaşmayan bir suç mu işlemiş? Onun o süre zarfında onunla ilgili bütün delillerin toplatılması, konuşulması vesaire hepsiyle ilgilenir. Yani on beş kişiden oluşan komisyon iki ay süre verilir ve gerektiğinde iki ay süre verilir. Bütün bu gerekenin yapılması beklenir. Ama bazen işte e, resmi işler de çok e, ağır işliyor. Bir kurumdan bir belge istiyorsun, bazen aylarca gelemiyor. Ya teknoloji çağındayız. Bir bilgisayarın tuşuna bas, ba- basmanla bir dosya başka yere gidebiliyor. <clears throat> Ama öyle olmuyor. Bazen resmi kurumlardan gelen talepler oluyor. İşte örnek verelim bir hastaneye.
Bir incelemeyle ilgili belge gelecek. Aylarca, günlerce yetkili kişi orada kabulünü sağlamıyor. Yani ağır işliyor. Haliyle diyor ki eğer iki ay yetmezse komisyonun araştırmayı sürdürebilmesi için ona ek bir ay daha verilebilir. Meclis başkanına gönderilir. Diyelim iki ay içinde ya da iki ay yetmedi deyip ek süre istedi, bir ay daha verildi. Üç ay içinde e, komisyon görüşmesini, kararını, dosyasını hazırlar ve meclis başkanına gönderir. Meclis başkanının kendisi hiçbir şeye karar vermez. Bunu unutmayın. Bunu gene genel kurulda e, oylatır. Der ki komisyonun kararı bu. Hadi bakalım buna ne diyorsunuz? T B M üye tam sayısının iki bölü üçü, yani T B M üye sayımız kaçtı? altı yüz vekil. altı yüz vekilin e, üç, iki bölü üçü, yani e, yarısı, üç, üçte ikisi dört yüz vekil evet derse kişi Yüce Divan'a sevk edilir. Yüce Divan'a sevk edilen kişi üç ay, e, Yüce Divan dediğimiz şey zaten e, Anayasa Mahkemesi. Bütün bu süreç gitti. İşte teklif için üç yüz bir milletvekili bir araya geldi. Sonra bu bir ay içinde meclis e, genel kurulunda görüşüldü. üç yüz altmış vekil tamam kabul, evet bu kişi yargılansın dedi. Kabul edildi. on beş kişiden oluşan komisyon kuruldu. Komisyon iki ay içinde kararını vermesi gerekirdi diyelim, vermedi. Ek bir ay süre daha istedi. Tekrar bu karar meclis başkanına gitti. Meclis başkanı bunu oylattı. Meclis üye tam sayısı altı yüz vekilin üçte ikisi, yani dört yüz vekil de tamam dedi. Evet, biz bunun e, suçlu olabilme ihtimali düşünüyoruz. Anayasa Mahkemesi'ne gitsin. Yani Yüce Divan'a sevk ediyoruz dedi. Bu ya Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da bakanlar hakkında yapılabilir sadece. Yüce Divan yani Anayasa Mahkemesi üç ay içinde kararını verir normalde. Ama dediğimiz gibi bu e, özellikle yargı işlemleri, resmi işlemler ağır işlediği için bazen Anayasa Mahkemesi bu gerekeni üç ay içinde yapamayabiliyor. Haliyle üç ay daha ek süre isteyebilir ve en fazla Anayasa Mahkemesi altı ay içinde e, kararını verir. Anayasa Mahkemesi yargılamasını üç ay içinde tamamlar. Bu sürede yargılama tamamlanmaz ise bir defaya mahsus olmak üzere üç aylık ek süre verilebilir. Yargılama süresi içinde e, yargılama bu altı aylık süre içinde kesin tamamlanır. Peki diyelim bir kişi e, herhangi bir suç işlediği iddiasıyla Yüce Divan'a sevk edildi. O e, sıfatı düşer mi? Yani Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da bakanlık e, görevi sona erer mi? Düşer mi? Hayır. Kişi Yüce Divan'a sevk edildiğinde suçlu bulunmuş olmuyor. Ya diyor aslında bunun diyor şöyle gibi, yani milletvekilinin dokunulmazlığını kaldırıyorduk ya. Bunu da diyor ki biz diyor suçlu olabilme ihtimali düşünüyoruz. Biz Anayasa Mahkemesi'ne gönderdik ama daha vekilliği falan düşmüyor. Eğer suçlu bulunursa, hüküm giyerse kişinin ya Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı ya da bakanlığı düşebilir. Yüce Divan'da suçlu bulunan Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanın görevi sona erer. Not: görev süresi biten bakan ve Cumhurbaşkanı yardımcıları hakkında da meclis soruşturması yapılabilir. Yani ne diyor? Diyor ki görevi bitmiş dahi olsa eğer bir suç işlemişse onun hakkında da burada yargılamanın yolu açık. Bir de karıştıracağınız bir şey vardı. Şimdi Cumhurbaşkanlığının e, yargılanma süreci ve meclis soruşturması birbirine çok benziyor. Ama soru şöyle gelse. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre meclis soruşturması kimler hakkında açılır? Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar arasında Cumhurbaşkanı yok. Peki Cumhurbaşkanı yardım yargılanması o yürütmede Cumhurbaşkanlığının cezai sorumluluğu başlığı altında ele alınacak. Tekrar ediyorum, karıştırmayın. Soru gelirse dese ki bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre meclis soruşturması kimler hakkında açılabilir dense Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar hakkında sadece meclis soruşturması açılabilir. Ve süreci konuştuk zaten. Meclis soruşturması bu kişiler hakkında yapılabilir. Tekrar kısaca geçelim ki otursun. Meclis soruşturması sadece Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar hakkında açılabilir, istenebilir daha doğrusu. Ee, bu üç yüz bir vekilin yani T B M M üye tam sayısının salt çoğunluğuyla e, yarısından bir fazlasıyla teklif yapılır. Bu bir ay içinde mecliste görüşülür. Kabul edilebilmesi için meclis üye tam sayısının üç bölü beşi yani üç yüz altmış vekilinin oyuyla kabul edilir. Kabul edilirse on beş kişiden oluşan komisyon kurulur. İki ay içinde karara bağlaması, yani daha doğrusu raporunu hazırlaması gerekir. Eğer iki ayda bitmezse ek bir ay daha isteyebilir. En fazla üç ay. Bu dosya alınır, yani bu karar alınır. Meclis Başkanlığı tarafından genel kurulda oylatılır. Eğer Meclis üye tam sayısının üçte ikisi yani dört yüz milletvekili evet bu kişi Yüce Divan'a sevk edilsin derse kişi Yüce Divan'a sevk edilmiş olur. Yüce Divan'dan kastımız Anayasa Mahkemesi'nde yargılanması. Kişi Yüce Divan'a sevk edildiğinde Yüce Divan üç ay içinde kararını vermeli. Eğer tamamlamazsa bu kararı ek üç ay daha süre isteyebilir. En fazla altı ayda e, Anayasa Mahkemesi kararını açıklar. Süresi, yani görev süresi bitmiş bakan ve e, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar hakkında da meclis soruşturması yapılabilir. Özetimizde geçtiğimize göre devam edelim. T B M M komisyonları. Eskiden şu komisyonlarla ilgili hiçbir kaynakta not yoktu. Tam yılı hatırlamıyorum. iki bin yirmi üç veya iki bin yirmi ikide aşağıdakilerden hangisi T B M M'nin komisyonları arasında yer almaz mı ya da yer alır diye komisyonlarla ilgili bir soru geldi. Haliyle bütün hocalar bu sefer notlarına T B M M'de kaç tane komisyon var ve bu komisyonlar hangisi diye e, başlık açıp e, yer edinme, yer vermeye başladı mecburen. T B M M komisyonları neler? Şimdi sayılı T B M M iç tüzüğüne göre T B M M'de yer alan komisyonlar şunlar. Anayasa Komisyonu. Peki desek ki Anayasa Komisyonu ne iş yapar? Anayasanın şu anki halinden, yapılacak durumdan ve mevcut eski hali tamamı anayasa ne ilgili ne varsa bu komisyon ilgilenir. Adalet Komisyonu da Adalet Bakanlığı'ndan tutun da adalet işleyişinin her şeyiyle ilgili e, bu komisyonda görüşme yapılır. Bayındırlık, imar, ulaşım ve turizm. Yani bir yerde bir yapı çalışması mı olacak, imar işi mi olacak, ulaştırma mı, turizmle ilgili hepsinde bu komisyon bakıyor. İçişleri Komisyonu. Yani İçişleri Komisyonu diyoruz ama iç deyince bir devletten bahsediyoruz tabii ki. Yani uçsuz bucaksız bir derya. İçişleri Komisyonu'nun tamamı da buradan sorulur. Dışişleri Komisyonu, e Dışişleri de dediğimiz aslında e, telaffuzu kolay ama içeriği çok fazla. Yani ülkenin dışında bütün ülkelerle, siyasi diplomasiyle, her şeyle Dış, e, Dışişleri Komisyonu ilgilenmiş oluyor. Çevre Komisyonu. Çevre Komisyonu da aynı. Anayasada çevre, herkes temiz bir çevrede. Anayasada çevre, daha doğrusu çevre hakkı, çevre hem hak hem yükümlülük olarak e, yer alıyor. Bunu daha önce konuşmuştuk. Neden? Çünkü anayasada yer alıyor. Diyor ki herkes temiz bir çevrede yaşama hakkına sahip ama herkes de çevresini temiz tutmakla e, ödevlendirilmiş. Dilekçe Komisyonu. Bugün mecliste yapılan her bir başvuru dilekçeyle yaz- yapılıyor. Yani e, resmi işlerde her şey yazıya dökülmek zorunda ya. Şimdi şunu diyebilir miyiz? Ben kanun teklifinde bulunmak istiyorum, sözlü beyan ettim. Hayır, kanun teklifinde bulunacaksa bir milletvekili onu yazılı olarak bildirmek zorunda. Haliyle de bunların tamamına, yani ister şikayet olsun, ister dilek olsun, ister talep olsun, ister başvuru olsun. Bunların tamamı yazılı dilekçeyle yapılıyor ve buna da dilekçe komisyonu bakıyor. İnsan Hakları İnceleme Komisyonu. İnsan hakları özellikle iç işleriyle de ilgili ve dış işleriyle ilgili tamamı da mesela bu komisyon insan hakları ile ilgili herhangi bir şey yapıldığında direkt bu komisyon bakıyor ve bu komisyonun e, talepleri üzerine ilerliyor ya da e, eğer bir talep varsa bu komisyon onunla ilgili cevabını yapıyor. Kamu İktisadi Teşebbüsleri Komisyonu da adından anlaşılacağı gibi zaten çoğu komisyonun bazılarının işte belki bir e, hukuki bir terim olarak geçiyorsa, anlaşılmıyorsa ayrı, hepsinin adı üstünde ve öyle de ilerliyoruz. Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu. Bu sadece belli bir yerlerde değil. Mesela kültür diyelim. Bugün bir ülkenin birçok yerinde kültürel faaliyetler devlet eliyle yönetiliyor. E, haliyle bunların tamamı da onlarla ilgili şikayetleri, dilekleri, taleplerinin tamamına bu komisyonlar bakıyor. Milli Savunma Komisyonu. Yani bugün kendi evimizde rahat yapılabiliyorsak bu savunma kuvvetlerinin, kolluk kuvvetlerinin e, minnetle anabileceğimiz çalışmalarından dolayı. Plan ve Bütçe Komisyonu. Bütçe olmazsa olmaz. Parasal konular bizim e, zaafımız. Mecliste genelde bunlarla ilgili bir e, görüşme yapıldığında genelde sesler yükseliyor, hararetli hararetli şekilde toplantılar yapılıyor. Ondan sonra Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu da var. Sağlıkla ilgili her şey, aileyle ilgili her şey, çalışma. Yani bir kişi çalışıyorsa hakkı, yükümlülüğü olan her şey. Sosyal iş, e, sosyal işler ve tamamı bu komisyondan geçiyor. Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu. Bunlar da adından e, anlaşılacağı gibi bakın sanayi deyince sanayi, ticaret, enerji, Tabi kaynaklar, tabi kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu. Bunlar bilgi ve teknoloji çağındayız zaten. Yani bir düğmeyle birinin hesabı boşaltılabiliyor. Tek bir tuşla bir dosyayı başkasına gönderebiliyorsun. Yani bu, buradasın, Amerika'ya bir doküman gönderiyorsun. Ne kadar basit. Aa, bilmem kaçıncı yüzyıldayız. Ama yıllar önce olsa bunu ne yapacaklar? Kişiler oturacaklar, saatlerce yazacaklar. Sonra onu bir kişiye verecekler. Aylarca, belki günlerce ya da aylarca yolda gidecek ki o doküman birine ulaşsın. Ama şimdi böyle mi? Tek tuşla kopyala yapıştır, başkasına gidiyor, değil mi? Bunların tamamıyla onlar ilgileniyor. Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu. Bugün mutfağımızda yediğimiz ekmekten tutun dolabımıza koyduğumuz yiyeceğin çoğu tarıma dayalı. Ya bu hayvancılık da olabilir, işte ne bileyim e, farklı şeyler de olabilir. Bunların tamamı işini de şöyle düşünmeyin. Yani bir de tarımla ne ilgili olabilir? Bugün bazı tarımsal faaliyetler devlet desteği olmazsa olmaz. Mesela pamuk. Şimdi çiftçi hesaplıyor, diyor ki pamuğun tohumunu şu kadar alıyorum. Şu kadara ekiyorum, şu kadar suya ihtiyacı var, bu kadar gübreye ihtiyacı var ve çoğunluğu işte tarımsal araç kullanmıyor çünkü yarısını, pamuğun yarısı yerde kalıyor eğer biçer döverle alırsa. Ama diyor ben işçi tutup hepsini tek tek toplatıyorum, yetmiyor diyor. Ektiğim, biçtiğim, biçtiğim, ektiğimi karşılamıyor. E, devletin de pamuğa ihtiyacı var. Yani sanayi olarak pamuğa ihtiyacımız var. O zaman devlet buna fazlasıyla para destek veriyor. Ek diyor sen e, çiftçi, ne gerekiyorsa ben sana yardımcı olurum. Haliyle o destekten kazanıyor çiftçi ve böyle bu tarım sürecini ilerletiyor. Bunların tamamıyla kim ilgileniyor ya da bunlarla ilgili bir sıkıntı çıktığında bunlara ayrılacak ödeneklerle ilgili kim ilgileniyor? Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu. Türkiye Büyük Millet Meclisi hesaplarını inceleme komisyonu. Ortada bir parasal girdi, çıktı vesaire varsa bunun da bir denetlenme mekanizması olmalı, değil mi? O da bu son saydığımız oluyor. Not: Bunlardan Plan Bütçe Komisyonu, Adalet ve Anayasa Komisyonu bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda adı geçen komisyonlardır. Yani bu komisyonlarının tamamı anayasada adı geçmiyor. Ama bakın, bunlar Bütçe Komisyonu, Adalet ve Anayasa Komisyonu seksen iki Anayasası'nda adı geçen komisyonlardır. Soru bu kadar da detay olabilir mi? Bana sorarsanız daha farklı olabilirken e, farklı önemli yerler varken böyle gelmemeli ama kalkıp komisyonları sormuşlarsa bir de aşağıdakilerden hangisi anayasada yer alan ya da almayan komisyonlardır diye de bir soru gelebilir mi? Evet. Ne diyor ya, yaptıklarımızın yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Onların da daha önce yaptıkları bugün de bu tarz bir şey ortaya çıkarabileceğini söyleyebilir mi? Kesinlikle evet, ters köşe yapabilir.
Geldik bu dersimizin de daha sonuna. Arkadaşlar şöyle yapalım. Yasama yavaş yavaş bitiyor. Lütfen biten konular arkasında sıcağı sıcağına sorular çözelim. Böylelikle konuları pekiştirme, konu pekiştirmiş ve oturtmuş oluyoruz. Yani siz bütün dersi bitirdikten sonra soru çözerseniz sizin için çok da verimli olmaz. Bir konu bittikten sonra onunla ilgili bol bol soru çözüyorsunuz. Atanmanıza vesile olsun bu dinlediğiniz videolar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.